Gaziantep'te yaşadığı binanın yedinci katından düşen on yedi yaşındaki Feyza Nur S. hayatını kaybetti. Genç kızın şüpheli ölümü üzerine geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Olay gece saatlerinde Şehit Kamil ilçesi Atatürk Mahallesi Camcıoğlu sitesinde meydana geldi. İddiaya göre sitenin E bloğundaki yedinci katta bulunan evde ailesiyle beraber yaşayan Feyza Nur S. gece saatlerinde evlerinin balkonundan aşağıya düştü. Genç kız olayın ardından ağır yaralanırken bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri de ağır yaralanan genç kıza ilk müdahaleyi yaptıktan sonra Şehit Kamil Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede acil ameliyata alınan Feyza Nur S. yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak gece saatlerinde hayatını kaybetti. Genç kızın cansız bedeni Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Genç kızın ölümüyle ilgili yapılan soruşturmada ilk bilgilerin kızın intihar ettiği yönünde olurken olayla ilgili başlatılan geniş çaplı soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.